Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu aglonema çiçeğimiz. Aglaonema çiçeğinin bakımı ile ilgili kısa olarak bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Daha önce bu çiçeğin bakımı ile ilgili hiç videolar paylaşmadım, bilgiler vermemiştim. Bugün sizlere bütün püf noktalarını, bakımını, nasıl bir bakım ister, suyunu, konumunu, ışığını her taraflı detaylı bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Ama önce sizlere kırmızı yapraklı aglonema çiçeğimi göstermek istiyorum. Ben bu çiçeği çok uzun zamandır izliyordum, çok istiyordum. Her çiçekçide bulunmuyor arkadaşlar. Sadece sipariş verdiğimizde getiriyorlar. Çok pahalı bir çiçek. Bu çiçeği de çok sevdiğim için bugün Sevgililer Günü olduğu için bana eşim hediye etti. Ben bilmiyordum çiçek alacağını. Çiçeği gördüğümde o kadar mutlu oldum ki çok sevdiğimi de biliyordu. Ben severek bakıyordum bu çiçeklerime. Pembe yapraklı, kırmızı yapraklı aglaonema çiçeği istiyordum. O da sipariş vermişti arkadaşlar daha önceden. Ben bilmiyordum. Bana demiyordu. Sürpriz yaptı bugün bana. Çiçeği gördüğümde o kadar mutlu oldum ki. Çok pahalı bir çiçeği arkadaşlar. Sadece sipariş verdiğimizde getiriyorlar çiçekçiler. Her çiçekçide de bulunmuyor. Türk lirasından söyleyeceğim şu an sizlere. iki yüz seksen lira vermiş bu çiçeğe. Küçük bir boyu var. Saksısı küçüküydü. Ben saksı değişimi yaptım. Toprak değişimi yaptım. Toprağını çok doldurmadım. Boyu çıktıkça saksının üzerine dökeceğim arkadaşlar toprak. Bu şekilde çok sevdiğim bir çiçek yine elde etmiş oldum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ben bu çiçeği saksısını değiştirmiştim biliyorsunuz. Ne kadar büyüdüğünü de görebiliyorsunuz. Yanlarından yavruları çıktı, büyüdü. Saksının içini bayağı doldurdu arkadaşlar. Çok güzel görseli var. Benim çok sevdiğim bir çiçek. Evet, aglaonema çiçeğinin bakımı ile ilgili kısa olarak bilgiler vermeye çalışayım. Aglaonema çiçeği bakımı zor olan bir çiçek değil arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde büyüyen bir çiçek. Özel bakımı istemiyor. Orkide, menekşe gibi özel bir bakım istemiyor. Sadece aydınlık bir yerde salonunuzun hangi ortamında tutabilirsinizse çok güzel büyüyecek arkadaşlar. Işık ortamı sadece biraz aydınlık olarsa yeterli oluyor bu çiçek için. Yaz güneşlerinden korumamız gerekiyor. Yaz güneşleri yaprağını yakıyor arkadaşlar. Sadece iki saat sabah güneşini alarsa aglonema çiçeğinin yaprak rengi e, bu şekilde yeşil beyaz olacaktı. Kırmızı yapraklı aglaonema çiçeğinin güneş gördüğünde yaprakları daha çok kızaracak arkadaşlar. Çiçeğin yapraklarını bir nemli bezle silersinizse, duş yaparsınızsa, su püskürtürsünüzse, kontrol edersinizse çiçek çok sağlıklı büyüyecek. Çünkü bu çiçeğe kırmızı örümcek düşerse yaprakları bozulacak arkadaşlar. Uzun süre çiçeğin yaprakları yerine gelmeyecek bozulduktan sonra. Kırmızı örümcekten korumamız gerekiyor. Duş yap- yaptırabilirsiniz. Islak bir bezle silebilirsiniz. Su püskürtebilirsiniz. Bu şekilde bir bakım yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben aynı bu şekilde bakım yapıyorum. Sizler de görmüş olduğunuz gibi çok güzel, sağlıklı büyüyorlar. Kırmızı yapraklı, demin dediğim gibi yapraklarını güneş gördüğünde daha çok kızarmaya başlayacak. Özellikle kış güneşleri gördüğünde daha çok kızarmaya başlayacak. Ben şimdi ışık alan pencere önüne, güneş gören bir yere koyacağım. Şu an kış aylarında olduğumuz için güneş yakıcı bir güneş yok arkadaşlar. Yapraklarının daha çok kızarmasını istiyorum. Beyaz yapraklı aglaonemanın güneş gördüğünde yaprakları daha çok beyazlaşır ve yeşilleşir arkadaşlar. Karışık bir rengi oluyor. Çok güzel görsel oluyor. Salonumuzda çok rahat bir şekilde büyütebileceğimiz bir çiçek. Suyunu toprağın sürekli nemli tutmamız yeterli oluyor arkadaşlar. Çok sulamamız da gerekmiyor. Kuruya dayanıklı bir çiçekti. Toprağı kuruda kalarsa da dayanıklı bir çiçekti. Çabuk kaybetmez kendisini. Toprağını nemli tutmaya çalışın. Nemli tutarsınızsa çiçeğiniz çok güzel gelişim gösterecektir. Konumu salonumuzda, gölgeli bir yerde, güneş görmeyen bir yerde. Sadece güneşin, yakıcı güneşten korumamız gerekiyor. Salonumuzun her köşesine koysak da çok rahat bir şekilde yetişen bir çiçek, büyüyen bir çiçek. Yapraklarına su püskürtmemiz gerekiyor. Haftada iki üç defa nem, nem ortamda sağlamak için arkadaşlar. Havadar ortamı çok sever. Yaz aylarında penceremizi açık bırakarsak, havadar yerde durarsa çok güzel gelişim gösteriyor. Havadar bir yeri çok seviyor. Kapalı bir ortamda yapraklarını sarartmaya başlıyor arkadaşlar. Besini ben doğal besinlerle besliyorum. Doğal besinler veriyorum. Muz kabuğu, yumurta kabuğu, iyotlu besinler, kuru maya besini yılda iki kere veriyorum arkadaşlar kuru maya besini. Bir ilkbahara girdiğimizde, bir de sonbahara girdiğimizde.
Odun külü veririm. Mangal kömürünü ezip toprağına katarım. Suyla karıştırıp veririm. İyotlu besinlerle besliyorum. bir litre suyun içine iki damla tentürdü iyot döküp iyice karıştırdıktan sonra çiçeklerimin nemli bir toprağına veriyorum. İyotlu besini çok seviyor çiçekler. Bakımı çok kolay, çok zor bir bakımı yok arkadaşlar. Çok kolay büyüyen bir çiçek. Rahat bir şekilde büyütebilirsiniz. Uzun zamandır izlediğim bir çiçek, çok sevdiğim bir çiçek. Özellikle pembe yapraklısını daha çok seviyorum. Benim bu büyük boy olan çiçeğim dört yıllık bir çiçeği arkadaşlar. dört yılda bu kadar oldu. İyi bakarsan, toprağı iyi, istediği bir toprak olursa, besinli bir toprak olursa, kürüne besinine dikkat edersinse kısa bir sürede bu şekilde dallanıyor, yavrular vermeye başlıyor. Çoğalımı da diplerinden çıkan yavrularından kolay bir şekilde çoğaltabiliyoruz arkadaşlar. Zaten çıkan yavruları hemen biraz uzadıkta yeni saçak orkide gibi kökleri çıkmaya başlayacak. Hava kökleri çıkmaya başlıyor. Kolay bir büyüyen çiçekti. Bakımı zor değil. Ben bu şekilde bakım yapıyorum. Piyasada çok kolay bulunan bir çiçek değil. Ben internette de izledim arkadaşlar. YouTube'da da baktım. Çok bu çiçeğiyle ilgili çok videolar yok arkadaşlar. Sadece bir iki tane video görmüştüm. Doğru bilgiler vermişler. Ben de sizlere yine bilgiler vermeye çalıştım. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz ise beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni güzel bilgilerle görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın.